Merhabalar, Avni Yıldırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Büyük maç öncesi, boks spor tarihinin Türkiye için en büyük maçı öncesi Avni Yıldırım bizlerle. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk kardeşim. Vallahi seni gördüm, sevindim.
Eyvallah.
Bugün de kanalımız için video yapacağız.
Aynen.
Oradan da bizleri takip etmeye devam edin.
Oradan da ilk önce hemen söyleyelim, abone olmayı unutmayın. Zili de açarak yeni videolara ulaşabilirsiniz. Avni Yıldırım'la ilgili bir sürü yeni içerik gelecek. Abi birazcık bugün farklı konulara değineceğiz. Dövüşten biraz çıkalım. Yine değineceğiz ama ilk önce abi filmlerden biraz sormak istiyorum. Ne izlemeyi seviyorsun? Kullanmayı sevdiğin bir diziler için uygulama var mı? Neler izliyorsun?
Son 2 seneden beri yurt dışında hep sürekli kamplarda mücadele veriyorum. Yani izlemediğim film kalmadı diyebilirim.
Var mı bir favorin abi böyle?
İzlemediğim hiçbir yani şey kalmadı yani.
Herhalde en vakit geçirmeyi sevdiğin aktiviten film izlemek, dizi izlemek.
Abi zaten başka bir şey yok ki.
Aynen öyle.
Onun dışında tabii ki antrenmanlarımız çok yoğun geçiyor. En çok bu dönemlerde sürekli izlediğim aynı film belki 10 kere izledim. Maçlardan önce de sürekli izliyorum. Burada da motive olmak için sürekli kendimi Son Samuray, Last Samurai filmine belki 10 kere daha izledim bu şey döneminde.
Hı hı.
Etkileniyorum orada. Kanka oradaki o konu var ya, o konu beni diri tutuyor.
Evet. Abi ben de aslında
Harbiden sanki ben de kendimi böyle o şeyde hissediyorum böyle var ya hani
<laughs> o ortamda gibi. Peki tam aslında senin şimdiki bu maçta hikayen de biraz Rocky Balboa tarzı sanki ama.
tam benim hikayem o iş, anladın mı? Evet.
Biraz kendinde bu.
Rocky 3'tü değil mi? Tam evet.
Aynen Rocky 3'e.
Rocky 3.
Aslında Rocky 1 de seninkine benziyor biraz.
Rocky 1 de benimkine benziyor ama Rocky 3 daha çok benziyor, evet.
Aynen. Ya, evet. Peki abi idmanlarda veya boş zamanlarda böyle dinlemeyi sevdiğin motive ya da böyle duygusal anlarında var mı dinlemeyi sevdiğin şarkılar?
Valla dinliyoruz artık yabancı müzik ağırlıklı gidiyorum.
Ne gelirse. Hı hı.
Daha biraz şey, sürekli dilimi geliştirmeye çalışıyorum. Sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bunun için de sürekli İngilizce müzikler dinlemeye çalışıyorum sürekli. Yani kulağımda şey yapmasam bile hep bir kulak dolgunluğu olsun, hep bir İngilizce şeyler çalıyor yani, anladın mı?
Hı hı. Kulak dolgunluğu olsun diye. Peki abi şimdi dünya üzerinde birçok yer geziyorsun, birçok mutfağı da gördün.
Hı hı.
Ama böyle kamp döneminde şimdi kiloya da dikkat etmek gerekiyor. Böyle dayanamadığın bir yemek var mı?
Hı.
Özellikle Türk yemeği aklına gelince ah ulan orada olsaydık da yeseydik falan dediğim böyle içinden.
Tabii anne yemekleri özlenmez mi kanka şimdi?
<laughs> Orası ayrı abi.
Yani şimdi anne yemekleri özlenmez mi şimdi? Orası ayrı ama şimdi ya tabii ki artık dünya öyle bir hale geldik kanka. Artık her şeye, her şeyde ulaşabiliyorsun.
Ama aynı tadı veriyor mu sence? Bir Amerika'da içtiğin mercimek çorbasıyla
Aynı tadı veriyor mu? Sana bir şey söyleyeyim mi bak. Aslında tat önemsiz. Burada neyi anlıyorsun biliyor musun? Aile, huzur. Bunun kıymetini anlıyorsun.
kesinlikle.
Aslında yemek falan bahane yani. Aile ortamının kıymeti aslında yemekle falan alakası yok.
O huzur.
Hı hı.
Onu özlüyorsun yani. Yemeği falan özlemek o işin şeyi.
Peki.
Ana yemekleri. Ana yemekleri her yerde bulabilirsin. Aynı şeyi, aynı yemekleri artık dünyanın her yerinde her şekilde her şeye ulaşabiliyorsun. Amerika'da bile var Türk restoranları.
Aynen.
Orada aslında bir huzur. Ananın yanında olmak gibisi var mı şimdi? Ben 2 seneden beri yokum. Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle abi. Allah herkese nasip etsin diyoruz o huzuru. Peki abi en çok böyle dövüşmeyi sevdiğin bir şehir, ülke var mı? Şimdi Las Vegas dövüşün tapınağı diyebiliriz ama var mı senin için böyle kesinlikle orada dövüştüğüm zaman başka oluyor dediğim yer?
Mabedi. Amerika. Amerika.
Amerika değil mi?
Amerika. Orası bir rüyalar ülkesi biliyorsun. Orada dövüştüğünüz zaman farklı, Avrupa'da dövüştüğünüz farklı. Mesela Antonio Duran maçını ben Avrupa'da yapsam kimsenin umurunda olmaz. Amerika'da yaptım ama herkesin dikkatini çekti. Ama aynı maçı, aynı hak yenilme olayını, aynısını Almanya'da yapsaydık kimsenin umurunda olmayacaktı.
Aynı ilgiyi çekmeyecek dedim.
Aynı ilgi çekmeyecek.
Biraz saat farkının da galiba oradaki şeyi var.
Saat farkıyla alakası yok. Amerikan halkının boksa olan ilgisi, sevgisi, yani hepsi etken.
Gerçekten seviyorlar. Peki abi sosyal medyada da çok görüyoruz seni. Böyle kullanmayı sevdiğin favori bir app'in var mı? Twitter olsun, Facebook, Instagram.
Ben
Hangisinde daha rahat hissediyorsun kendini?
vallahi kardeşim ben en rahat hissettiğim yer Instagram. Instagram'a da artık vakit ayıramıyorum. Kardeşim Yunus'u temsil devrettim dedim.
Hı
Al kardeşim, artık antrenmanlara bakacağım. Akşam 10'dan sabah 10'a kadar zaten telefon elimde yok. Telefonlarımı alıyorlar artık.
hı.
Geceleri telefonda hiç işim yok. Yunus Sedat Aydın kardeşim var. Ona devrettim her şeyi. O yapıyor her şeyi.
Abi şeyi merak ediyoruz. Şimdi izleyenler de hepsi de sporculuk yapmaya çalışanlar da var. Ya Avni Yıldırım açıp şöyle yorumlara bakıyor mu fotoğrafların altında ne yazmışlar falan gibisinden. Var mıydı eskiden?
Bak kardeşim de burada. Bir yorum fotoğrafın altına geliyor. Vallahi hiç bakmıyorum. Sadece öne çıkanlar mesela atıyorum mesela Şahan Gökbakar yanıt vermiş, öne çıkıyor ya.
Hı hı.
Onu gördüğüm zaman ona cevap veriyorum. Atıyorum oyuncu.
Hı hı. Kerem Bürsin özellikle çok değil.
Kerem abi şimdi Kerem abi oraya yorum yaptığı zaman direkt gözümüze çarpıyor. Şimdi Kerem abi cevap vermeyelim. Mecbur veriyoruz.
Peki abi.
Abimiz yani.
<laughs> Peki abi şimdi abi dedin Ahmet Öner, Avni Yıldırım deyince hemen akla gelen isimlerden biri belki de birincisi.
<laughs> Evet. Evet.
Ya onu da birazcık böyle anlatabilir misin? Seni sevenler onu da çok merak ediyor. Ahmet abi de tam abi duruşu var yani sert duruşuyla beraber.
Ya zaten var ya sana söyleyeyim mi?
Neler söylersin?
O olmasaydı şu benim 2 yıllık süreçte ben belki de boksu bırakmıştım.
Drill maçın etkisi var mı bu sıkılma şeyinde?
Çok.
Çok değil mi?
Yani düşünsenize ya, sürekli 2 seneden beri yurt dışındasınız, sürekli mücadelenin içindesiniz, sürekli Amerika, Almanya, Amerika, Almanya, Amerika, Almanya. Hep bir kumpas, hep bir kaos, hep bir... Yani burada Ahmet Öner beni yönetemeseydi ben belki de boksu bırakmıştım. Vallahi böyle bir gerçek var.
Seni motive edenlerden biriydi herhalde.
Çok üstüme geldiler yani. Artık lanet ettim, dedim ki lanet, altın kemer de sizin olsun, <laughs> milyon dolarlar da sizin olsun. Hani insanın ruh sağlığı daha önemli ya.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Aslında bir sorumla bağlantılı sen çok güzel pas attın oraya. Oraya gittiğin zaman Türk olmak, Müslüman olmak var mı abi bir önyargı? Şimdi hep konuşulan bir şey. Yani en iyi sen birinci şahidisin.
Ya olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Bugün Muhammed Ali Müslüman boksör olarak neler çektiğini hepimiz biliyoruz. Konuşmaya gerek var mı?
Peki o zamandan beri hala devam etmesi üzüyor mu seni yani oraya gittiğinden beri hala yıl olmuş 2021.
Devam etmesi, valla sana bir söyleyeyim mi? Yüzyıllardan beri devam etmiş. Bu yüzyıllarda da devam edecek.
Aslında en büyük kırma şansı şu an senin elinde.
Bunun için herkes mücadele verdi.
Aynen.
Yani baktığınız zaman Muhammed Ali'ler mücadelesini verdi, Mike Tyson'lar mücadelesini verdi.
Mike Tyson'la sonra da.
Herkes mücadele verdi. İnşallah bu mücadele biz de altın kemer alırız da biz de burada başımız dik bir duruş sergileriz.
Kesinlikle.
İnşallah biz de bu davada bir pay sahibi oluruz, mücadele sahibi oluruz.
Şimdi Avni abiyi çok görmeyeceğiz. Son bir 5 sorumuz daha var. Onları da soralım. Şimdi abi bu en çok konuşulan konulardan biri.
Oğlum öyle bir söyledin ki ben de bir soru, bir soru diyeceksin zannettim. Ben öyle bir soru sorduktan soracağım. <laughs> 5 soru da.
<laughs> Abi şimdi çok konuşuluyor. YouTuber'lar falan, bu Jake Paul, işte Floyd Mayweather maçları falan.
Ya.
Ne diyorsun abi? Sen ileride sana gelse mesela işte Logan Paul falan böyle meydan okusa YouTuber. Gel Las Vegas'ta maç yapalım Avni dese. Ne dersin yani
Niye? Altın kemer aldıktan sonra bunlar hep olacak. Bunlar yani bu işin zaten şeyi bunlar. Olması gereken bunlar.
sen onaylıyor musun? Mesela Mike Tyson diyor ki ben onaylamıyorum ama bu yani mecburuz bunları görmeye diyor.
Ya tabii ki şimdi boksun şeyine ters ama artık dünya değişti. Kanka şimdi artık dünya değişti. Şimdi bunlar artık eskiden mesela bu aynı olay bundan 20 sene evvel 5 para etmezdi. Ama şimdi tutuyor. Niye? Dünya değişti. İnternet çağına girdik. Full şu an internet çağında yaşıyoruz. Ya bunları artık tutuyor. İzleniyor. Halk bunları seviyor.
Kesinlikle.
Şimdi halk bu adamları görmek istediği zaman bunlara bir şey yapamıyorsun yani. Çünkü artık pay-per-view'e döndü işler. Öde izle. Ama adam onu görmek istiyor. Belki tabii biz boksörler tabii belki bunu onaylamayabiliriz ama bu adamlar sonuçta sektöre hizmet veriyor.
Onaylamayabiliriz diyorum.
Sektör bunları kabul etti.
Kesinlikle. Peki abi şimdi MMA'den de geçenler oldu. MMA hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi o da yükselişte. Var mı böyle bir favorin? Habib mesela ülkede büyük bir yankı uyandırmıştı. Senin var mı sevdiğin, izlemeyi istediğin ya da?
Ben MMA'yi takip edemiyorum kendi işlerimi yoğunluğundan dolayı. Fakat Habib'i, onun ismi Habib mi Habib mi?
Yani Amerikalılar Khabib diye telaffuz ediyor. Bizde daha çok Habib olarak evrilmiş durumda.
Habib değil mi? Yani evet. Bizde Habib ben şu yönünü çok takdir ediyorum. Yani orada o sergilediği o duruş, o kadar karşısında o sergilediği duruş gerçekten hepimize Muhammed Ali'yi hatırlattı.
Conor karşısında değil mi?
Orada o verdiği mücadele, orada elhamdülillah, Allahu Ekber demesi orada gerçek bir, gerçekten İslam'a gerçek bir hizmet verdi orada.
Peki abi birkaç sorum daha var. Hiç evlenmeyi düşünüyor musun abi? Bu kariyerinin ortalarındasın sonrasında.
Aktif yaşantımdan sonra, aktif boks kariyerimden sonra. Şu an evlilik çekecek hiç pozisyon değilim. Şu an zaten kendimize savaş veriyoruz. Yani bir evlilik sorumluluğu altına hayatta giremem.
Çünkü Google'dan baktım. Senin adının yanında en çok aratılan şeylerden biri Avni Yıldırım bekar mı? Belli ki taliplerin var abi bu kadar aratıldığına göre.
Bekar abi. Bekar. Bekar. Bekar ama iyi bir şey çıkarsa, şampiyon olduktan sonra tabii, ya şimdi insanoğlu yalnızlık Allah'a mahsus. İlla ki hepimiz evleneceğiz ve okuyacağız. Tabii bunun bir zamanı var.
Peki abi şimdi son soruma geleyim o zaman. Tabii ki de malum soru. Canelo hakkında ne düşünüyorsun? Beraber sparring de yapmışsın. Zaten sana çok da sorulmuştur bu soru ama şimdi Ahmet Öner'in de basın toplantısında dediği gibi yani Messi, Ronaldo gibi bir isim. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi bir isim. Futbolda kıyaslarsak Cristiano, boksun Cristiano Ronaldo'su. Fakat biz bu arenada böyle büyük bir ligde olduğumuzu bütün dünyaya gösterdik, kanıtladık. Sonra Antonio Duran maçından sonra da yapılanlar, üstüme oynamalar, oyunlar. Bunu herkes biliyor, herkes gördü. Bu ligde olduğumuzu biz kanıtladık. Basın konferansında da söyledim. Ülkemi, milletimi bu arada temsil etmek büyük bir gurur, büyük bir onur. Keyfini çıkarsınlar, tadını çıkarsınlar. Bir Türk boksörü böyle bir arenada izlesinler.
Kesinlikle abi. Çok büyük maç.
Böyle bir arenada izlemekten gurur duysunlar, keyif alsınlar. En iyi şekilde inşallah onları temsil edeceğim.
Eyvallah. Biz de en iyi şekilde destekleyeceğiz seni abi. Teşekkür ediyoruz katıldığın için, vakit ayırdığın için.
Adamsın baba.